Bu topraklardan çıkıp tüm dünyaya yayılmış bir lezzettir o. Sade de yenir, pilav üstü de. Yanına kızarmış patatesle turşu da yakışır, acı biber de. Kimi ekmek arası tercih eder, kimi ise incecik lavaş ekmeğine dürüm yapılmış haliyle. Pide arasında da tadına doyum olmaz. Yanına yoğurt ve domatesli sos eklenir, apayrı bir yemek haline gelir. Belki de fast food dünyasına Türkiye'nin biricik armağanıdır. Döner kebaptan söz ediyoruz ya da kısaca dönerden.
Döner e, kesinlikle et döner. E, neden et döner diyecek olursanız e, bizim kültürümüzde var et. Kültürümüzde et yemek var. İyi sunum, iyi kesim, e, kaliteli yapılmış bir döner elbette ki bizi mutlu edecektir. E, her insan iyi, kaliteli ve iyi yediği bir şeyden mutlu olur.
Bu iş öyle kolay olacak bir şey değil. Çok ince bir iş. Bunun açması, terbiyesi, takması, pişirmesi, her şey önemli. Her şey.
Son yıllarda fiyat avantajı nedeniyle tavuk etinden yapılanı da var ve çokça tüketiliyor ama döner denince akla kuzu ve dana eti geliyor.
Döner dana etinden. Döner danadan.
Döner eti e, yapılırken imalat aşamasında terbiyelenir. Etin yöresinden, e, terbiyesinden ve marinasından e, kadar e, farklılıklar gözetebilirsiniz. E, bazen et döner kullanırlar, sadece yaprak et olur ve bazen kıyma kullanırlar. Bu ustalığa göre değişebilir.
Günümüzde dört bir yanı saran, özellikle öğle öğünlerinde severek yenen dönerin geçmişi çok da eskilere uzanmıyor aslında. Osmanlı dönemi seyahatnamelerinde on sekizinci yüzyılda ondan söz ediliyor. Bugünkü haline de on dokuzuncu yüzyılda kavuşuyor. Genel kanı dönerin bulunuşunun Kırımlılara uzandığı yolunda. Kılıçlara takılıp kızartılan etlerin daha sonra dönerin yapılmasında rol oynadığına inanılıyor.
Döner e, Osmanlı'dan, e, Osmanlı'dan bugünümüze kadar gelen yaklaşık yüz elli yıllık bir tarihi vardır. E, döneri e, esasında e, Kastamonulu e, Hamdi Usta ilk e, olarak yapmıştır ve ondan sonra diğer ustalar e, yaparak bugünümüze kadar taşımıştır.
Kabaca döner kebap, iç yağ ve çeşitli baharatlarla iyice terbiye edilerek dövülmüş et parçalarının bir şiş etrafına dizilerek ateş karşısında döndürülerek pişirilmesi demek. Tabii söz konusu döner kebap olunca bu kısa tanımdan çok daha fazlası.
Herkes döner yapamaz. Herkes döner yapamaz çünkü döner yapmak için usta olmak gerekiyor. Döner ustası olmak gerekiyor. Eti iyi bilmeniz, eti iyi tanımanız gerekiyor.
İşini seviyorsan, işini severek yapıyorsan, müşterini seviyorsan o et her zaman için lezzetli olur. Tabii sevgisini katmayan dönerci olmaz zaten.
Döner, kuzu ya da dana etinden yapılır. Bu iki etin karışımı da iyi sonuç verir. Dana budunun tranş kısmı, kuzunun kol ve but etleri lezzetli bir döner için uygundur.
Doğranmış dönerlik et, süt, sıvı yağ, soğan suyu, tuz, karabiber ve özel baharatlar karışımında bir gece bekletilerek terbiye edilir.
E, bu yapan ustaya göre, etin kalitesine göre, etin yöresine göre değişir. Yani e, biz e, terbiyemizi farklı yaparız, bir başkası farklı yapar, bir başkası et kullanır, bir başkası kıyma kullanır. Yani bu etin e, ustanın ve her şeyin yapışına göre değişebilir.
Dönerin daha lezzetli olması için etlerin arasına kuzunun gömlek yağı ya da koyun kuyruğundan kesilen ince yağ parçaları konur.
Dönerden en çok lezzet alacağımız e, sunum olarak sade porsiyon şeklinde olduğu zaman etin daha çok tadına varacaksınız. Ama bu pilav üstü ve İskender'de olabilir tabii.
Döner şişine etler geçirilerek sıkıca yerleştirilir. Ateş karşısında devamlı çevrilerek pişmesi sağlanır. Altına biriken yağlı suyla et yüzeyi arada bir yağlanır.
Bunun yapılışının tek şeyi var. Yaprak döner bu. Terbiyesi takması. Başka bir şey yok.
Dönerin lezzetini etkileyen unsurlardan biri de kesim tekniğidir. Yaprak inceliğinde kesim yapmak maharet ister. Öncelikle döner bıçağının keskin olması gerekir.
Dönerin ince ve düzgün kesilmesi için yöntem şu şekilde. Biz e, elektronik ve e, robot sistemiyle döner kesimine karşıyız. Biz sadece ustanın bu işi bıçakla yapabileceğini ve ustalık olduğunu düşünüyoruz.
Döner bıçağının yanında bir de döner sopası vardır. Döneri ince kesebilmek için bu sopadan destek alınır. Pide içinde ya da porsiyon olarak tabakta, yanında soğan ve yeşillikler ya da patates ve turşuyla, yoğurtlu ve soslu veya sade, usulünce yapılmış lezzetli bir dönere herhalde çok az insan hayır diyebilir. Ama döner yerken seçici olmakta da fayda var. Çünkü bu denli rağbet gören dönere hak ettiği özeni göstermeyenlere, döner adı altında onunla alakasız şeyler satanlara da maalesef sıkça rastlanıyor.
Yemeği de seviyorum, yapmayı da seviyorum. Artı e, insanlara güzel bir şey yedirdiğim zaman mutlu oluyorlar. O mutluluk da beni mutlu ediyor. Dönerin hayatımızdaki yeri bu.
Hayatımızdaki yeri çok önemli. Çünkü severek yapıyoruz. Yaşımız yetmiş bir oldu. Ona göre devam ediyor.